Tamam canım tamam. Ben bunlara önce uğrayayım, sonra size gideceğim, tamam mı? Şşt, sanki sizin evinize birisi geliyor.
Kız kim geldi bu saatte ya? Muhittin git bak kim geldi. Ya anne ya hayır ben gitmem. Oğlum bak kesin Kezban geldi. Kesin Kezban geldi. Ya yeter bıktım artık bu Kezban'dan ya. Git. Annem evde değildi. Annem evde değildi. Ayıptır. Ben yalan söyleyemem. Git kendin söyle. Oğlum git bak diyorum, benim dizim başlayacak birazdan, uğraşamam kimseyle. Öf tamam tamam bakıyorum.
<laughs> Ay, canım.
Merhaba Ayten teyze merhaba.
Annen evde mi?
Oh, Kezban değil mi bu? Annem, e, annem evde değil. Annem markete indi, birazdan gelecek. Kız Ayten sen misin? Gel içeri gir, gel gel birlikte dizi izleyelim gel.
Hani dedin evde değil? Hı?
Ben Kezban sandım. Kız gel gel kapıda durma gel.
Sen öğretiyorsun değil mi çocuğuna böyle yalan konuşmayı, he?
Yok kız ben çocuğuma hiç öyle bir şey öğretir miyim?